Doğal afet değil. İhmal da şeyle bile bile yapıyorlar. Gereken önlemler almak lazım. Ya mesela devletin yapmış olduğu orman genel müdürlüklerinden bazı tedbirler alması lazım. Çocuklarına.
Valla tedbir olarak bekçilerin çoğalması lazım. Orman bekçilerinin çoğalması lazım. Yok, hayır. Değil. Teşekkür ederim.
Ben orman yangınların doğal bir durumun dışında olduğunu düşünüyorum. Hani bu dış güçler muhabbeti var, dolaşıyor. Yani o kadar abartı olmadığını, yalnız bu çözüm sürecine baltalamak isteyen bazı dış örgütlerin bu tip örgütleri destekleyerek yakma teşebbüsünde bulunduğunu düşünüyorum. Bazı alanlarda rant, bazı alanlarda biraz terör saldırısı, hepsi iç içe girmiş. Doğru ve yanlış karışık. Birden fazla doğru, birden fazla yanlış var. O yüzden buna biraz problem olduğunu düşünüyorum. Doğal olmadığını düşünüyorum. Hükümetin tabii tedbirleri olduğunu düşünüyorum. Yalnız eğitimsiz insanlar. KPSS ile orman söndürme memuru alınıyor ve hiçbir deneyimi olmayan, hiçbir yani eğitim olmayan insanlarla alınıyor bunlar. Bunların bir eğitimden geçmesi lazım. İtfaiye müdürlüklerinin yanına orman koruma memurlarının aynı anda eğitim alması gerekiyor. Yangın söndürme uçağının eksik olduğunu düşünüyorum. Ama niyetin iyi olduğunu ama tedbirlerin az olduğunu.
Kesinlikle değil, sıfırda. Kesinlikle. Bilmiyoruz. Tanımıyoruz. Hatta birçoğu hükümete tepkili olduklarından bilinçli yapılıyor diye düşünüyorum ben. Yani bunlara bir çözüm bulunmalı. Çok ormanlarımız yandı, çok canlarımız yandı.
Evet. Yukarısı düşünsün. Benim uluslararası yangın ve yangınla mücadele belgem var. İngilizce, Türkçe, dünyanın her tarafına geçiyor. Anladın mı? Bilmiyor. Ne yapacağını bilmiyor adam. Diyor Tarım Orman Bakanıymış, bilmem neymiş. Ya bunlar. Öyle mi olur? Bilmiyorsa öğrenecek. Öğrenmiyorsa ben de öyle adamı hiç tanımıyorum. Ben bu kadar söylüyorum. Daha fazla söylemeyeceğim. Teşekkür Yeter.
Yeterli. Biz de orada hep su taşıdım ben kendim. Tankerle su götürdüm. Ya bütün köylüler sağ olsun hepsi tankerlerle, traktörlerle su taşıdı yani. Hepsinden Allah razı olsun yani. Ama çok orman yandı yani. Hayvanlar yandı.
Sizce?
Bence bu iklim kanunu diyorlar ya. Herhalde ondan yakıyorlar herhalde. Tahminim. Ben çocukluğumda hiç böyle bir şey, biz hayatımızda orman yangını nedir bilmiyordum. Ben çocukluğum köyde geçti benim. Çocukluğum köyde geçti. Ben hiç hayatımda orman yangını diye bir şey hiç hayatımda duymadım. Ama şu 10 senedir, 15 senedir orman yangını, ormanları yakıyorlar büyük bir ihtimalle. Çünkü ben hiç yani hayatımda orman yangını diye bir şey duymadım yani çocukluğumda. Yanmıyordu yani.
Valla benim gördüğüm 7-8 tane helikopter vardı. Yani yok, yeterli değil. Değil. Ama imkanlar o kadar herhalde.
İş kaybı var. Orman yangınlarının önlemi bence daha ucuz ve bir sefere mahsus. Ondan sonra ormanlar yandıktan sonra kaç sene sonra bir daha tekrar ormanı aynı hale getirebiliriz? 10 sene kayboluyor. Yanmasını önlemek için ne kadar maliyet olabilir? Belirli bir rakamlar olabilir. Ama ne kadar zaman içerisinde olur? Bir yıl, 2 yıl bir bütçeden bir şeyler gider. Ondan sonra hiçbir zaman ormanlarımız yanmaz. Mesela İsviçre'de yanan bir yer görebiliyor musunuz? Almanya'da mesela bizden 5-6 misli daha fazla ormanları var. Yanan bir yer görebiliyor musunuz? Yani ormanları yakanlar bizleriz, dertleri başımıza alanlar bizleriz. Ve dertlerimizden dolayı da çok da şikayetçi olan gene bizleriz.
Yeterli mi?
Şimdi bu A hükümet veya B hükümet değil. Mesela bu işlerle sorumlu herhangi bir hükümet orman bölge müdürleri atanıyor. O atanıyor, bu atanıyor. Mesela diyelim ki ben bu hükümetliyim veya orman bölge müdürlüğüne çalışıyorum. Ben hükümeti dinlemem. Alınması gereken önlemler varsa bunları alırım. Veya bu yolda çalışırım. Veya devlet destek çıkmıyorsa bu orman hangi yere aitse o yöre halkından ödenek isterim, yardım isterim, insan isterim, çalışırım, o ağacı korurum. Yani gerekirse kendi ailemle beraber o orman için, o ormanı koruyorum diye maaş alıyorsam, bir bütçe alıyorsam veya maaşı bütçeyi bırakın. O elbiseyi giydiysem o ormanı korumak için 7-24 orada yatarım. Eğer o ormandaki herhangi bir ağaçtan sen o nefesi alabiliyorsan teşekkür amaçlı bunu yapman gerekiyor. YouTube'larda, internetlerde görüyoruz. Çoğunluk sabotaj olarak görünüyor. Ne diyormuş mesela adam, işte ben bir suç işleyeyim, 40 sene cezaevinde yatayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Yani psikolojik rahatsızlığı olan insanları da rehabilitasyon merkezlerimiz var bizim mesela. Bunlar niye değerlendirilmiyor? Neden mesela varlıklı insanların çocukları rehabilitasyon merkezlerinde bakılıyor? Neden bu tür insanlar? Mesela şu bizim memlekette mesela bir sistem var. Muhtar var, kaymakam var, vali var, belediye başkanları var. Bunların hep etraflarında yardımcıları var. Ve ahalileri var, kahvecileri var, bakkalcıları var. Niye birbirlerinden haberdar olmuyorlar da bu tür insanlarla niye ilişki haline girilmiyor? Niye düzeltilme çabası içerine girilmiyor? Yani mesela atıyorum, ben herhangi bir yerde işçiyim. Masa silmem gerekiyor. Masayı bugün 80 yaşındaki insan da silebilir. Ama o masayı ne yapacaksınız? Üstündeki her şeyi kaldırıp güzelce dezenfekte etmek zorundasınız. Yani hassasiyet her zaman, her yerde, her koşulda olmalı.